Cumhurbaşkanı şimdi bir değişim olacağını söyledi. Bazı AK Partililerin dinleneceğini dile getirdi. Ne demek istedi?
Şimdi Nazlı, değişim konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan daha o balkon konuşmasını yapmadan evvel bugün kararını aldı. AK Partili seçmen sandığa gitmeyerek ve bu seçimde AK Parti'ye oy vermeyerek çok ciddi bir mesaj verdi. Ve bu mesajı şu ana kadar alan bir kişi var Nazlı.
Evet.
En tepedeki isim olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı görüyorum. Ve sürekli bir değişimden bahsediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın etrafında yuvalanan bir ekip var. Tasarruf genelgesi yayınlandı. Değil mi? Kim uydu? Kusura bakmasın. Kendisini severim, saygı duyarım. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş tasarruf genelgesinin yayınlandığı bir gün beş yıldızlı bir otelde program yaptı. Abi siz milletle dalga mı geçiyorsunuz ya? Değişim olacaksa kökten bir değişimin olması gerekiyor. Ahmet Yolcu diyor ki baba kız selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı yayınlar. Süleyman Cansever diyor ki Üstad ülkemizde önemli konuları anlatılanlar ile ilgi görmüyor. Sadece sizin kanal beğenisi düşük değil diyor.
Tam da senin dediğin şeye getirmiş bak. Beğeniler neden olmuyor diyor. Yani aslında ülkemizdeki diyor bu anlatılanlar.
Şimdi aslında bu konunun üzerinden Süleymancığım, aslında bu benim derdim değil. Ben şunu yapabilirim. Yani bu yayında yayınımı yaparım geçerim. Zaten ben alıyorum yayını, internet habere manşet yapıyorum vesaire. İstediğim kitleye ulaşıyorum zaten. Yani burada bir not düşmek, ikincisi de etkinliğimizi arttırmak. Bu sadece Hadi Özışık'la ilgili bir şey değil. Mehmet Özışık orada diyor ki benim diyor elli dokuz binden altmış bine abonem bir türlü çıkmadı diyor. Ve en sonunda videolarında şu ifadeleri kullanıyor. Gözünüzü seveyim, kanalıma abone olmayın, beğenmeyin, paylaşmayın diyor. Tamam mı? Şimdi ben bugün Abdurrahman e, Uzun'u izliyorum. Bir geçen gün de izledim. Yani e, abone sayısında ciddi bir rakam var. yedi yüz elli bin üzerinde bir rakam var. Ve anlık ziyaretçi, onun canlı yayında anlık ziyaretçi bin beş yüz kişi. Ama Fatih Altaylı yaptığında böyle bir yayın ya da Cüneyt Özdemir yaptığında ya da Fatih Portakal yaptığında veya işte ne bileyim bir sürü bir tip insanlar var. Yani kendi kanallarında yayın yapanlar. Onlara bakıyorsun, onlar daha duyarlı, daha sahipleniyor, daha çok destek veriyor, daha çok paylaşıyor. Can Atak da mesela. Anlatabiliyor muyum?
Sana bakıyorum şu an iki yüz kırk bine yakın abonem var. iki yüz otuz altı bin.
Yani şimdi böyle burada bizde bir duyarsızlık var.
Evet.
Biz niye beğenelim diyoruz? Beğenme, beğen dediğimiz zaman para vermiyor kimse. Bu videolar ne oluyor? Ee, YouTube veya Facebook diyor ki beğeniler ne kadar çok olursa o kadar algoritma gereği ben seni yayarım. Yani diyor ki ne kadar ekmek o kadar köfte. Ama biz bunu arkadaşlara anlatamıyoruz.
Ve çoğalamıyoruz. Ya arkadaş bir yayın yapıyoruz değil mi? Geceden Kübra Topsakal çalışıyor. Hakan Müstecep çalışıyor. Montajı yapıyor, parçalıyor, yapıyor.
Berkan Çağrı.
Berkan gecesini gündüzüne katıyor, çalışıyor. Mustafa çalışıyor.
Mustafa.
Yani biz akşamdan itibaren, sen az önce programı açarken ne dedin? Dünün ve bugünün gündemi dedin. Biz dünden itibaren başlıyoruz çalışmaya gece.
Buradan çıktıktan sonra başlıyor bizim gündemimiz.
Bu, evet yani geliyoruz biz burada bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Sizin yapmanız gereken bir şey var. Yarın akşam Hadi Özışık'ın programı var. Hani aileden saymışsınız ya kardeş, evinize almışsınız, telefonunuzun içindeyim, bilgisayarınızın içindeyim, hepsinde var mı ya?
Almış karşısına konuşuyor.
Ya program var. Ahmet, Mehmet, ya arkadaş bak sana ben bu linki gönderiyorum. Canlı yayın sırasında bu linki izle. Diyor muyuz? Demiyoruz. Ya geldi mesela Şehriban geliyor, Ercan sürekli burada, Allah onlardan razı olsun. Hep desteklerini hiç eksik görmedik. Yani paylaşmak, duyurmak, bunlar hepsi bedava. Ha bazı arkadaşlarımız da eğer istiyorlarsa para da yatırabilirler. Biz buna da hayır demiyoruz. Yani burada iyi bir ekip olsun istiyorsak onu da yapabilirler. Evet, Allah razı olsun kardeşim diyoruz. Devam edelim Nazuş.
Cumhurbaşkanı tekrar konuşmak istiyorum. Şimdi bir değişim olacağını söyledi. O şeyle ilgili bazı AK Partililerin dinleneceğini dile getirdi. Ne demek istedi?
Şimdi Nazlı, değişim konusunda e, Cumhurbaşkanı Erdoğan daha o balkon konuşmasını yapmadan evvel e, bugün kararını aldı. Balkon konuşmasında çıktı, dedi ki biz mesajımızı aldık. E, aldığı mesaj neydi? AK Parti ikinci parti oldu. Şimdi anketler yapılıyor ve bütün yapılan bütün anketlerde AK Parti hala ikinci parti olarak gözüküyor. Seçmen, AK Partili seçmen sandığa gitmeyerek ve bu seçimde AK Parti'ye oy vermeyerek çok ciddi bir mesaj verdi. Ve bu mesajı şu ana kadar alan bir kişi var Nazlı.
Evet.
Birçok kişi vardır da ben en tepedeki isim olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı görüyorum. Ve sürekli bir değişimden bahsediyor. Ve şu ifadeyi kullandı bugün. Biz değişim yapacağız. Yorulan arkadaşlarla hukukumuz devam edecek, bayrak değişimi yapacağız. Bir kere geç kalınıyor. Onu söyleyeyim. İki, şimdi <clears throat> AK Parti'nin içerisinde Fatura kime kesilmiş biliyor musun? Aldığım kulisi söylüyorum. Faturayı emeklilere kesmişler. Yani bizim hiç suçumuz yok. Emekliler zam yapsaydık emekliler bize oy verirdi diye faturayı emeklilere kesmişler. Ben şimdi bu bir takıntı değil. İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe, Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan. Şimdi bayrak değişiminden bahsediyorsak eğer, ya Cumhurbaşkanı size bir şey söylüyor. Diyor ki siz yoruldunuz, siz bu işi başaramadınız. Siz bizi sınıfta bıraktınız. Siz bizim başımızı öne eğdirdiniz. Hani bir şey konuşurken sen geliyorsun bana diyorsun ki baba diyorsun ben senin başını hiç öne eğdirdim mi? Kıstasın ne? İşte iş, iş olarak yaptığın işler. Mustafa diyor ki ben yayın yapıyorum baba, başını öne eğdirdim mi? Seni mahcup ettim mi? Hayır diyorum oğlum, çünkü işini yapıyorsun, güzel yapıyorsun. Kübra Topsakal bize katıldığı günden beri bize çok büyük katkıları olan bir arkadaşımız. Biz ona sen niye böyle yapıyorsun falan diyor muyuz? Berkan'a diyor muyuz? Ceren'e diyor muyuz? Yani herkes işini yaptığı zaman biz onun yerinde kalması taraftarı oluyoruz.
Evet.
Ama işini yapmadığı zaman, benim başımı yani beni mahcup ettiği zaman, benim e, ona duyduğum güveni sarstığı zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki kusura bakma, buraya kadar. Şimdi çok da gecikmiyoruz. Yani bu nasıl şirkette bir kişi başarısızsa, şirketi batırıyorsa, bugün AK Parti teşkilatlarından birçok kişi, bunun en başında da en başını kim çekiyor? Efkan Ala. Efkan Ala ve teşkilat başkanı olan Erkan Kandemir bugüne kadar bu konuda değişim yönünde bir beyanatları veya attıkları bir adım oldu mu? Hayır. Ankara İl Başkanı onca bir şey saydık buradan ya. Dedi ki kardeş sen Mansur Yavaş'a yüzde otuz fark yemişsin. Mansur Yavaş'tan yüzde otuz fark yemişsin ya. Gece nasıl uyuyorsun Allah aşkına? Şu Urfa İl Başkanı Ali İhsan Bey Tırtıkçı Parti dedi. Kasım Gülpınar'ı aşağıladı. Yalancı dedi adama. Meydanda milletin huzurunda koskocaman adama yalancı dedi. Biz kazanıyoruz dedi. Kendi yalancı çıktı. Ama o seçimden bugüne kadar bir tek adım atmadı. Sadece o mu? Birçok ilde ya Denizli İl Başkanı istifa etti mi? He? Balıkesir İl Başkanı istifa etti mi? Bursa İl Başkanı istifa etti mi? Şimdi buraları sen kendi kaleni kaybetmişsin kardeşim. Afyon Karahisar ya Afyon Karahisar.
Oradaki il başkanı istifa etti mi? Süleyman Soylu'nun ilçesi Gazi Osman Paşa Belediyesi'ni C H P aldı biliyorsun. Onun hemen yanı başında Eyüp. Gazi Osman Paşa Belediyesi'nde AK Parti'de olduğu bir dönemde AK Parti'nin Gazi Osman Paşa Eyüp ilçesi, Tuzla ilçesi, Üsküdar ilçesi, Çekmeköy, Sancaktepe bunlar istifa ettiler mi?
Çekmeköy, Çengelköy.
Niye istifa etmiyorsun kardeş? Neden istifa etmiyorsun? Başarı mı sağladın? Seçim mi kazandın? Sınıfta kaldın işte. Şimdi değişim, Cumhurbaşkanı Erdoğan değişim diyor, bazıları düğmeye basıyor. Tamam diyor, değişim. Nasıl bir değişim kardeş? Ya Ahmet gidecek, Mehmet gelecek. Yani benim adamım olacak, milletin adamı değil. Bak Fatma Şahin'e örnek verdim ben dünkü yayınımda. Fatma Şahin canhıraş, kendi memleketinde deprem bölgesi olmasına rağmen ciddi manada bir efor sarf etti mi? Çalıştı mı gece gündüz?
Çok, çok.
Çalıştı.
Şahidiz en azından.
Şimdi Fatma Şahin'in ayağına çelme takan Şahin Bey, Şahin Bey miydi? Şahin Bey belediye başkanı.
Şahin Bey.
yüzde otuz sekize oylar düşünce mutlu oldu mu? Bunları teşkilatlar bilmiyor mu? Veya Gaziantep İl Başkanı. Biliyorsun değil mi? Gaziantep İl Başkanı depremde karısı yığınların altında, beton yığınların altında kaldı.
Enkaz altında kaldı.
Ve orada bir ifadesi var. Diyor ki ben o beton yığının altında sabaha kadar diyor karıma sarılarak ağladım diyor. Aradan bir yıl geçti. Kendisinden bilmem kaç yaşında küçük bir kadınla evlendi. Evlenebilirsin. Buna ve çıktı şaşalı bir düğün yaptı.
Ama bu kadar da kamuoyuna yansıtamazsın bunu. Tabii tabii.
Ya arkadaş, AK Parti'ye zarar vermek için böyle bir kumpas, bundan daha beter bir kumpas olabilir mi? Sonra direndi. İstifa etmemek için direndi. Ama en sonunda Fatma Şahin yumruğunu masaya vurdu. Ben bu adamla yapamam dedi. Bu adam bana oy kaybettiriyor.
Tahammül edemem dedi.
Şimdi kaybettirmek için teşkilatların içerisinde yuvalanan bir ekip var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın etrafında yuvalanan bir ekip var. Tasarruf genelgesi yayınlandı. Değil mi? Kim uydu? Kusura bakmasın. Kendisini severim, saygı duyarım. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş tasarruf genelgesinin yayınlandığı bir gün beş yıldızlı bir otelde program yaptı. Abi siz milletle dalga mı geçiyorsunuz ya? Siz milletle dalga mı geçiyorsunuz? Değişim olacaksa kökten bir değişimin olması gerekiyor.
Tabii önce üst düzeylerin bunu yapıyor olması lazım.
Ya ama yani sürekli değişim, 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 değişim. Ee, bu değişime karşı çıkanlar bitlenecek, ellerini ovuşturacaklar. Aha sıra bana geliyor diye.
Tamam. Bak değişim yaptılar. Nerede? Nevşehir'de Rasim Arı'yı dışladılar. Operasyon yaptılar Rasim Arı'ya. Adam gitti beş yıl dinlendi, geldi İYİ Parti'den belediye başkanı adayı oldu. Şimdi İYİ Parti'nin Nevşehir Belediye Başkanı. yüzde elli üç oy kazandı. Seçim kazandı. yüzde elli üç. Adamı değiştirdiler. Adama iftira attılar. Sonra birileri aradı, dedi istifa etmezsen sana operasyon yapacağım dedi. Buna ben şahidim.
Tehdit ettiler. Tehdit ettiler, evet.
Ve adam istifa etti. Ya Balıkesir'in eski bir belediye başkanı vardı. Allah rahmet eylesin. Kahrından öldü ya. Millet tarafından sevilen sayılan bir adamdı. Görevden alındı. Adam kahrından öldü. Değişim. Melih Gökçe'yi değiştirdiler. Ne oldu? Milletin adamları gelmedikçe ve bu sahte anket firmaları değiştirilmedikçe yapılan hiçbir değişimin önümüzdeki iki bin yirmi sekiz yılına kadar bir işe yaramayacağını ben şimdi söyleyeyim. Yani bu bir fırsat. Bu fırsatı AK Parti'nin iyi değerlendirmesi lazım. Ben açıkça söylüyorum sana Nazlı. Ben Özgür Özel'in yeni oluşturduğu kadroya imreniyorum.
Allah Allah.
Genç adaylar, genç, genç, genç.
Dinamik, değil mi?
Belediye başkanlarına bak ya.
Evet. Hepsi otuzlu yaşlarda.
Hepsi genç. Ya abi Hayati Yazıcı ömür boyu mu siyaset yapacaksın be Hayati Bey ya? Allah aşkına ya. Yani çivi gibi çakılmışsın AK Parti Genel Merkezi'ne. Bir kendiliğinden de ki Sayın Cumhurbaşkanım, onun da hukukun var, onun avukatısın, tamam eyvallah. Ama bir dön de ki ya Sayın Cumhurbaşkanı yeter de. Niye yeter biliyor musun? Ya Rize'de, Rize'de, Rize'de e, C H P milletvekili çıkardı ya.
Doğru, bu doğru söylüyorsun. Evet.
Ve Hayati Yazıcı'nın memleketi seçim bölgesinde Rize'de C H P milletvekili çıkardı. Rize'de bilmem hangi ilçesinde bu dönemde C H P belediye kazandı biliyor musun?
Evet, evet, evet.
Ya korkunç bir şey değil mi? Trabzon'un bilmem hangi ilçesinde C H P seçim kazandı. Ya o zaman siz niye duruyorsunuz kardeşim? Ondan sonra da biz Hakan Han'ı bilmem kimi eleştirince vay Hadi sana ne oldu? Bana çok şey oldu. Ben bunları düşündükçe, yaşananları gördükçe abi bana bir şeyler oluyor. Beni böyle bana bu, bununla gelmeyin. Ben bunu söylemeye devam edeceğim. Bir kırmızı çizgi olacak. O kadar bitti. Eleştirmeyelim mi ya?
Doğru söylüyorsun.
Konuşmayalım mı?
Konu.
Sen etrafında hiçbir şey duymuyor musun? Bak, kaybeden belediye başkanlarına bak. Allah'ını seversen ya. Sosyal medyada Girin. Şeyma Dövücü, işte Şadi Yazıcı, öbürü, bütün kaybeden belediye başkanlarının sosyal medya, Twitter hesabına bir bakın Allah aşkına. Hiç seçim kaybetmemişler gibi bugün cuma namazımızı eda ettik, falanca kişiyle buluştuk. Baba bana ne sen cuma namazını kılmışsın ya? Sen seçim kaybetmişsin ya. Milletin içine çıkıyorsun bir de hala bize şey yapıyorsun ya.
Doğru söylüyorsun aslında. Şey, yeni kadro, C H P'deki yeni kadro hep genç, dinamik. Mesela bizim Ataşehir de biliyorsun ki Onursal.
Ya bana ne Ataşehir'den oradan ben bir şey örnek verdim.
otuz sekiz yaşında genç bir çocuk.
Ondan sonra biz bunu söylerken ya sen Ekremci mi oldun yok bilmem neci mi oldun. Ekremci falan değilim kardeşim ben. Benim yolum belli. Bana döner inanırsın inanmazsın. Ben bedel ödüyorum ya. Şu anda biz bedel ödüyoruz. Mehmet Özışık'ın dediği gibi kardeşimizi bedel verdik. Daha ne istiyorsunuz ya? Ya bu böyle gitmeyecek. Değişimin hızlı olması lazım.